Bu reklam bu yılın reklamı. Yeni bir reklam aslında. Ha, hiç görmedim. Tam da bizim gurbetçileri, Almanya'dan Türkiye'ye gidenlerin ve valizinde her seferinde sevdiklerine bir şeyler götürenleri kapsayan bir reklam. Gerçekten. Bence tatlı bir reklam. Ha, görelim. Gönlü bir defa tretin. Grund der Reise bitte. Ich möchte meine Familie in İzmir besuchen. Gute Reise. Danke. Azizim bu reklam değil bir gerçek gibi ya film çekmiş evet. adamlar. Zaten gerçek yaşam hikayesi diye paylaşıyorlar. Abi gerçek yani. Şurası yani herkesin yaşadığı andır. Polis evet. memuru senin pasaportunu ya da çantanı inceler. Sana şöyle bak. Sana bakar böyle bir sen de acaba uyuşturucu kaç ediyor size diye girersin. <laughs> Çok tatlı olmuş bu Abi. reklam. Getirdim. <laughs> <laughs> ederim benim en çok sevdiğim çikolata. Nasıl buldun? Kesinlikle çok başarılı buldum. Çok güzel yapmışlar. Bence reklam filminden çok daha ötesi olmuş. İnsan can kulağıyla izliyor. Acaba ne olacak son bu Yani gerçekten yaşanılan hayattan birebir aynısı. Eşyaların kontrolden geçerken o stres böyle. Her şeyi birebir aynısı.